Ancak Birleşik Kamu İş Konfederasyonu
Geçinemiyorum. Para yok. Ortalık pahalı.
Bu devirde nasıl geçineceksin? Her şey pahalı.
Bu şartlarda nasıl geçinilebilirse ben de o kadar geçinebiliyorum.
Asgari ücret yılbaşında yirmi iki bin yüz dört T L olarak belirlenmişti. Ancak Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun verilerine göre açlık sınırı Mart ayında yirmi beş bin yedi yüz yirmi T L'ye yükseldi.
Yeni yılla birlikte yapılan yüzde otuzluk zamla yirmi iki bin yüz dört T L'ye yükseltilen asgari ücret daha yılın ilk aylarından itibaren açlık sınırının altında kaldı.
Yani normal şartlarda emekliler tabii ki şey yapamıyor, geçinemiyor. Büyük sıkıntılar içindeler.
elli olsa gene yetmez. Yani bozduruyorsun iki yüz lirayı on dakikada gidiyor. Ekmeği olmuş on iki buçuk lira. Torunlara bu bayram harçlık veremedim. Ramazanlık geçti. Bir kilo et almışım, o da torunlar almış. Damat aldı.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun Mart iki bin yirmi beş verileri asgari ücretin enflasyon karşısında hızla eridiğini ve alım gücünün giderek düştüğünü ortaya koydu.
Abi açlık sınırı şimdi yirmi beş bin lira on altı bin lira bir farkı yok. Pek çok arada bir şey yok. Etin kilosu bin lira. Sosyal yaşantın olmaz yani yirmi beş bin lira. Ufak bir yaşantım, yaşantım olsun istiyorsan elli bin lira olması lazım. Abi yenmiyor ya, bu paraya et olmaz. Yani yiyen, yiyen diyen yalan eder. Kedi eti yer anca. <laughs>
Yani çok pahalı her şey. Nasıl geçim? Çok zor yani. Bir emekli maaşı alıyorsun. Kira olsa, hadi kiraya versin on beş milyarı. Ne, ne yiyeceksin?
Artan yaşam maliyetleri karşısında asgari ücretin alım gücündeki düşüşü tartışma konusu. Çalışan kesim ara zam talep ederken yetkililerden gelecek açıklamalar da merakla bekleniyor.
Açlık sınırı bir önceki aya göre bin beş yüz T L artarak yirmi beş bin yedi yüz yirmi T L'ye yükselirken yoksulluk sınırı ise iki bin sekiz yüz doksan dokuz T L'lik artışla yetmiş sekiz bin iki yüz otuz T L'yi buldu. Bu hesapla asgari ücretli bir çalışan yılın ilk üç ayında toplam üç bin altı yüz yirmi iki T L'lik alım gücü kaybı yaşadı.
Geçinemiyorum. Para yok. Ortalık pahalı. on dört bin liradan aşağı diyorum.
Ne yapıyorsunuz on dört bin T L ile bir ay boyunca?
Göbek atıyorum. <laughs> Göbek atıyorum. Vallahi otuz bin lira almak lazım. dört beş kişi aileye.
Açlık sınırı zaten yirmi beş liradan çok üstünde. Ben geçinirim bilirim. Pazara gittiğim zaman bilirim. Çarşıya gittiğim zaman bilirim ben. Zeytin aldım bak. üç yüz. Alışveriş doğru dürüst yapmıyoruz ki ne gittiğini bileyim. Kartı çekiyoruz, çekiyoruz. Karta ödeme yapıyoruz. Otomatik ödeme gidiyor. Vallahi yetkililere söyleyecek hiçbir lafım yok. Onlar çünkü geçinme sıkıntısı yok.
Artan temel gıda, kira ve ulaşım maliyetleri karşısında asgari ücret milyonlarca çalışan için yetersiz kalmaya devam ediyor.
Hiçbir şey yapamıyorum. Dört kişi çalışıyoruz ancak geçinebiliyoruz. Eskiden bir kişi çalışıp dört kişiye bakıyorduk. Şimdi dört kişi çalışıyoruz, yine yetmiyor, yine yetmiyor.
Şimdi bir evin varsa o farklı bir şey. Kiraysa farklı bir şey. Bir de elindekiyle geçinmek, mutlu olmak farklı bir şey. Bir de yükseklere bakıp perişan olmak da farklı bir şey yani. Bir beldede gençler eğer gayrimeşru işler yapıyorsa evlenememekten dolayı onun sorumlusu onları yönetenlerdir.